Gelirlerden ve ülkenin büyüme hızından pay verilmemesi, emekli aylığının güncellenmemesi ekonomik güvencemizi yok etti. Aynı prim gün çalışma işçilerin emekli aylık ve ikramiye hesabını değiştirip ayrım yaparak dünyada benzeri olmayan eşitsizliğe imza atıp yıllardır intibak yasası çıkaracağız, bekleyin diye çaresizlik üretildi. Kazandığımız emeklilik hakkımızı hukuk geriye doğru işletildiği için kullanamaz olduk. Yaşa takıldık. Dul ve yetim aylığı bağlama oranını düşürüp tercihli hale getirip emekli haklı olma sahibi olmamız engellendi. Bugünden kadınların yaşlılık, yoksulluk ve güvencesiz olmalarının zemini hazırlandı. Toplumsal dayanışmayı, sevgiyi, saygıyı, devlete güveni, kuşaklar arası dayanışmayı yok edildi. Sesimizi duyurmak, sorumluluklarını hatırlatma ve taleplerimizi iletmek için Ankara yolundayız. Kamu emekliliği hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Sorunlarımıza çözüm istiyoruz. İnsanca, onurlu bir yaşam için yollardayız. Emeklilik aylıklarımızın en az asgari ücret düzeyinde olması için ücretsiz erişilebilir güvenli sağlık hakkımız için, bayram ikramiyelerinin bir maaş tutarında yılda 4 kez ödenmesi için, akaryakıt, doğalgaz, elektrik ve temel gıda ürünlerinden yapılan zamların geri alınması için, sendikal haklarımızın önündeki engellerin kaldırılması için Türkiye'nin her yerinde Ankara'ya yürüyoruz. Emekliler Dayanışma Sendikası Merkez Yürütme Kurulu, Tüm Emekliler Sendikası Yürütme Kurulu adına hepinize saygılar.
Haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Basın açıklamamız burada bitmiştir arkadaşlar. Teşekkür ederim.